Teyze, hiçbir şey anlamıyorum. Shlok nerede bilmiyorum. Onu nerede arayacağımı da. Ve kayınvalidem, ona ne diyeceğim? Ona ne diyeceğim ben? Oğluna bakamadım. Çok üzülecek. Tanrım, lütfen bir şeyler yap, bana bir yol göster. Hiçbir şey anlamıyorum. Shlok'u geri istiyorum.
Tanrı'nın yardımıyla her şey yoluna girecektir. Acaba kim Bay Shlok'a nazar değdirdi?
Hey abla, ağlamasana artık. Sana kocan cesur bir adam demedim mi ben? Ona bir şey yapamazlar. Hatta o herkesi yenip sana geri dönecektir. İnan bana.
Ben çok korkuyorum Bay Çokse. Hemen Ragu'ya gitmeliyiz. Gerekirse ayaklarına kapanıp yalvarırım. Ondan Shlok'u bırakmasını isterim. Mumbai'den giderim. Burada iş falan istemiyorum. Biz yapacağımızı yaptık. Shlok dönsün yeter bana.
Bunu sana nasıl açıklayabilirim? Bu insanların öyle sabit bir yeri yok. Onlar sürekli olarak yer değiştirirler. Ve ayrıca onu kaçıranlar Ragu'nun adamları mı onu bile bilmiyoruz. Bunu nasıl öğreneceğiz? Başka biri de olabilir. Sen lütfen sakin ol. Ben bir çözüm düşüneceğim.
Ama ondan başka kim olabilir ki? Biz burada kimseyi tanımıyoruz ve bizim tek düşmanımız da Ragu. Başka kim olabilir?
Ben de seninle aynen öyle düşünüyorum. Ama bana izin ver bir arayayım.
Peki nereye bakacaksınız? Tam üç saattir ondan bir haber yok. Yalnız gitmediğimi biliyordu. Eşiniz yanımdaydı. Bana ne olacaktı ki? Hemen onların peşine düştü. Hiç anlayamıyorum.
Şu anda kocanın hayatı tehlikede ve sen hala onu suçluyorsun. Aslında hepsi senin suçun. Sen pazara gitmeseydin bunların hiçbiri de olmayacaktı.
Haklısın. Hepsi benim suçum. Pazara gitmeseydim bunlar yaşanmazdı. Gitmemem gerekirdi. O yüzden hepsi benim suçum.
Hey, sen sus. Herkes ne kadar gergin görmüyor musun? Sen sadece ateşe körükle gidiyorsun. Ne kadar perişan olduğuna bir bak. Hey sen! Sen sakın annemi falan dinleme, tamam mı?
Yok Saçın. Annem bu sefer haklı. Shlok benim yüzümden bunları yaşıyor. Tanrım, bana bunu neden yapıyorsun? Neden? Ben Shlok'umu geri istiyorum.
Ama ben onu Ragu'nun inine nasıl götürürüm? Yani eğer o Shlok'la birlikte Asta'ya da bir şey yaparsa, Asta'yı karşılarında görürlerse ona ne yaparlar? Bunu hiç bilmiyorum.
Bir şeyler yapmak zorundayım.
Nasıl? Asta? Asta?
Asta, Asta lütfen bana ne yapacağını söyle lütfen.
Başı dertte olan her insanın yapacağı şeyi. Polise gidip bir şikayette bulunacağım.
Asta, bu işe neden polisi bulaştırıyorsun?
Gideceğim. Benimle gelmeyecekseniz o zaman gelmeyin, yalnız giderim.
Hey abla, onu boş ver. Ben seninle giderim. Hadi, hadi.
Olmaz. Gitmeyeceksin.
Bay Çoksi, lütfen. Eğer beni kardeşiniz olarak görüyorsanız bırakın gideyim. Siz Ragu'dan korkuyor olabilirsiniz ama ben korkmuyorum.
Evet. Doğru, ondan korkuyorum ama kendim için değil, senin için korkuyorum ondan. Demek polise gitmek istiyorsun. Tamam. Ben de seninle geleceğim. Çünkü sen bana kocanın bir emanetisin. Ve ben de son nefesime kadar yanında olacağım. Hadi.
Çabuk gidelim hadi.
Pandu, söylesene tatlılar hazır mı?
Hmm. Evet efendim, hazırlar.
Peki ama süsleri dışarı astınız mı? Hayır mı? O zaman git ve as hemen. Ne bekliyorsun ha? Her şeyi söylemem mi gerek?
Tamam.
Yürü. Vayşali, yemekler hazır mı hemen git bak, tamam mı?
Savan, bu ne hala? Hiçbir şey hazır değil.
E, e, efendim, e, hemen hallediyoruz.
Çabuk ol, bakan birazdan gelecek. Hey şimdi, bunlar burada ne arıyor? Hemen dışarı at.
Defolun.
Buraya gel.
Memur bey, birini kaçırdılar, onu bulun lütfen.
Bayan, ben Süpermen falan değilim. Yani ben, ben aynı anda kaç işe bakabilirim? Birazdan bakan gelecek. Kargaşayı görmüyor musunuz burada? Biz her zaman hizmetinizdeyiz ama siz önce şu bankta biraz oturup en iyisi beni bekleyin. İşim bitince hemen sizinle ilgilenirim, tamam mı?
Ama benim...
Sorun yok. Sen şöyle geç.
Efendim süslerin hepsini taktık, gelip bir bakın.
Memur bey, bakar mısınız? Daha ne kadar bekleyeceğiz? Boşa vakit harcayacağınıza gidip kocamı bulsanıza. Müdür bey, neden bir şey demiyorsunuz? Şikayetimizi almak sizin göreviniz. İnanmıyorum. Neden kimse beni dinlemiyor? Buraya bakın, sizinle konuşuyorum.
Bir dakika, lütfen bekle. Hey Savant, şikayeti alsana.
Emredersiniz. Buyurun hanımefendi. Buradan. Bana şikayetinizi söyleyin. Hırsızlık mı, kaçırılma mı? Yani hırsızlık şikayeti mi yoksa adam kaçırma şikayeti mi bu?
Benim kocam kaçırıldı.
Peki onu bize tarif edebilir misiniz?
Şey, işte fotoğrafı.
Oh!
Ne?
Ba- bakan geliyor. Efendim, e, bakan geliyor.
Kapatıyorum.
Hanımefendi iki dakika bekleyin lütfen.
Ne?
Şikayeti birazdan işleme alacağım. Lütfen, bakan bey geldi.
Dikkat!
E, e, çelenk, çelenk.
Merhaba efendim. Hoş geldiniz. Sizi karşılamak için o kadar büyük bir hazırlık yaptılar ki işleri aksadı. O yüzden de bizim adam kaçırma şikayetimizi bile alamadılar. Benim kocam kaçırıldı ama onlar bunu umursamıyorlar bile. Onu kimin kaçırdığını biliyorum. Neden bunu yaptığını da hepsini biliyorum. Onlardan yardım istemeye geldim ama siz geleceksiniz diye başka şeyle ilgilenmiyorlar. Hoş geldiniz. Büyük şeref verdiniz.
Müdür bey, bu nedir? Beni bırakın da vatandaşın işiyle ilgilenin.
Emredersiniz.
Hanımefendi, onlar adına ben sizden özür dilerim. Polisin görevi vatandaşına hizmettir. Hemen ilgilenecekler.
Efendim, lütfen beni affedin. Beni dinlemediler diye böyle bir saygısızlık yaptım. Özür dilerim, ben teşekkür ederim.
Hı hı. Affedersiniz. Ben şahsen şikayetini alacağım. Savant, onu hemen makama götürür müsün? Hadi.
Emredersiniz.
Buyurun. Bu taraftan hanımefendi, gelin. Oturun. Oturun.
Pekala. Şimdi siz kimden şüpheleniyorsunuz?
Ragu'dan.
Ragu mu?
Bir mafya babası.
Peki kocanızda onun izini bulabileceğimiz bir cep telefonu ya da benzer bir şeyler falan var mıydı?
Evet, telefonu yanındaydı.
Numarasını verin. Adresinizi verin.
Borivali Mahallesi. üç yüz dört. Bu da onun fotoğrafı.
Yerini tespit eder etmez size haber vereceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.